Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz.
Beraber Roblox oynuyoruz.
Arkadaşlar bence hemen videoya geçelim.
Bu arada Menalkan kişisi benim, yani ben bilgisayardan oynuyorum. Tabletimde biraz kastığı için.
Evet. Görüyor musun? Petler delirdi.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda petleriniz yanlış dedim, deliriyor. Yani bakın asrından görüyorsunuz zaten şu an arkamda.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuzdur.
Deliriyorlar.
Manyaklaşıyorlar ya. Arkadaşlar ben hemen bir pet alayım.
Ve bu oyunda yandaki işaretler ne diyeceksiniz paranın altındaki bir para işareti petleri takma ya çıkartma yeriniz oluyor.
Evet arkadaşlar. Onu arkadaşlarımız bilir Nure. Hadi pet. Güzel bir pet.
Oynamayanlar için diyorum.
Level 4 pet geldi.
Ben de aldım.
Bear geldi arkadaşlar. Hemen takalım o pedimizde.
Arkadaşlar ben bunu bir diğer hesabımda bitirmiştim zaten onda ama bayağı oldu yani, bir sene önceydi.
Pedimizi taktık arkadaşlar. Pet gel.
Şimdi yeniden başladık biz bu oyuna. Vurar mısın pedim? Şşş. Vursana. Ve arkadaşlar ben bu oyunun tek bir yanını seviyorum. O da arkadaşlarınıza pet verebiliyorsunuz.
Evet ama başka hiçbir yerini sevmiyorum. Petler deliriyor arkadaşlar.
Evet. Çok deliriyor.
Arkadaşlar bence biz bu oyundan çıkalım. Hemen başka bir oyuna girelim. Siz bir iki dakika bekleyin.
Bak ben giremedim.
Arkadaşlar yine birlikteyiz.
Ve
Ben nereye gitsem buraya, buraya, buraya. Oh.
arkadaşlar ben gidemeyeceğim be.
Arkadaşlar kafama vurdu. Ben kaçayım. Kaç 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 kaç. Allah arkadaşlar arkamda mı? Bak siz bakın. Aa, değilmiş. Ah arkadaşlar. Rahatladım. Arkadaşlar like atmayı sakın unutmayın. Hadi girmiyor bu arkadaşlar. Aa girdi. Şimdi sıfırlık şey alıyoruz arkadaşlar.
Bu arada ben
Nurettin biraz gecikecek arkadaşlar.
aynen ben çünkü
Kasıyor.
her kasmak demeyelim de ben de şu an join olma çıkmıyor. O yüzden o oyunu alıyorum.
Arkadaşlar Nurettin duydunuz, ben burada kasayım biraz. Arkadaşlar bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun. Abone tuşunu kırın, like tuşunu da kırın. Lütfen. Belki Brawl Stars da gelir değil mi Nurettin? Belki değişik değişik oyunlar da gelir. Mesela Zoba.
Ondan sonra ben belki Asrın'la beraber belki ben başka bir bilgisayar oyunu da çekebilirim. Asrın tabii izin verirse yani ben çekebilirim yani bilgisayar oyunu.
Evet. Evet. Arkadaşlar ben siz Nurettin çekemez zaten.
Mesela çünkü ben yakında bilgisayarıma yani GTA 5, ondan sonra GTA 5'in modları yani Godzilla, King Kong bu modları gelecek. Ardından belki PUBG Mobile beta sürümü, ondan sonra normali. Yani ben bilgisayarım biraz daha iyi olduğu için, kaliteli olduğu için yani ben size elimden geldiği kadar oyun yükleyip gösteririm yani.
Arkadaşlar Nurettin'i duydunuz.
Gerekirse abimden ayarlayamazsam modlarını yardım da isterim yani size video çekelim diye.
Arkadaşlar Nurettin duydunuz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like tuşunu kırın, abone tuşunu da kırın. 5 like ve 5 abone geldiği zaman arkadaşlar çok videolarımız gelecek.
Hani 50.000 like atsanız yeter.
Arkadaşlar 50.000 like atmayın, bir 5 like falan atın. 5 like sizin için ne ki arkadaşlar? 15 like atın. 5 like sizin için ne zaten? 5 like sizin 5 like'ı siz 5 dakikada atarsınız arkadaşlar zaten. O yüzden arkadaşlar 50 abone ve 50 like geldiği zaman böyle videolarımız gelecek.
Ve arkadaşlar bu arada havadan destekler geliyor, yani paralar geliyor. Onları topladığınızda mesela ben şu an bir tane para şeyleri falan buldum. Alabilirsem.
Arkadaşlar burada bir şey varmış. Silah yeri.
Aslıcığım sen silah kutuları gibi şeyler var. Onlardan almayı dener misin? Havadan düşüyorlar. Dener misin yani arkadaşlarımız görsün. Eğer görürsen.
Deneyeyim hemen de hepsini alıyorlar.
Arkadaşlar ben de görebilseydiniz ben belki yanımda bir tane benim mekanımın yanına atmıştı. Oradan bulurdum da yok. Ben yapabilirdim de ben de yapamıyorum şimdi.
Arkadaşlar onlar orada dövüşüyor, şimdi ben mekanıma gideyim. Belki 1005 para birikmiştir, bilmiyorum, yoksa silah alacağım. 1645 2000 ve silahımızı alalım. Silah derken bu ne?
Arkadaşlar bir durun siz. Arkadaşlar yine beraberiz. Şimdi arkadaşlar silahımızı aldık. Nasıl bir şeymiş? Şimdi denem.
Kardeşim sen hangisisin? Sen duvarları yükseltmeden niye oluyorsun? Ha bu arada arkadaşlar bize 2 gün ya da bu bildiğiniz gibi hafta tatilimiz, yani önümüzdeki hafta da ders yok demek, herkes biliyor yani 9 gün oluyor.
Evet. Gel.
Onlarda eğer biz de Aslı'nın annesini ikna edebilirsek, bizde kalırsa o bütün günler boyunca size video çekebiliriz evlerden arkadaşlar. Ya da yoldan falan.
Arkadaşlar beni öldürdü adam.
Nerede?
Aa, benim mekanıma. Korkunç palyaço mu? Arkadaşlar
Şok şok şok.
benim mekanıma hiç kimse giremez. O yüzden hemen bir duvarlar örelim. 1750'ye duvar mı olur ya? Ama biz de hemen yaptık.
Aslında ben senden silah aldım. Haberin olsun.
Korkunç palyaço sen miydin yoksa?
Hayır ben diyeyim. Bence. Nuke yani nükleer şeyini yanında ya, bir de VIP şeyin yanındayım. Bak böyle.
Evet arkadaşlar, benim evimin önüne bir silah falan düşse.
Bilmem anlatabildim. Evet arkadaşlar, bu oyunun en iyi şeyi silah. Silahlarınız yoksa
Benim işimi bitirdiler zaten arkadaşlar.
yani aslında
Hem de silahım varken.
bu arada öldüğünüzde silahlar gidiyor benim bildiğim kadar bu oyun.
Evet, silahlar gidiyor arkadaşlar öldüğümüzde. Şimdi hemen evet 2500 yapıp yok ya da gerek yok.
Yani ölmemeye çalışın.
Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Siz 2 dakika bekleteceğim. Arkadaşlar yine beraberiz. Şimdi biz ne yapıyorduk?
Aa şurada silah kutusu.
He, bunu almıştık zaten. Şimdi
Arkadaşlar ben silah kutusu alayım hemen.
arkadaşlar şimdi ben yeni bir silah alıyorum 5000'li. Aldım. Ne geldi? Bakıyoruz bakıyoruz. Aa, kanca mı geldi? Kanca mı o?
Evet, bana ne geliyor?
Ana! Spider-Man gibi arkadaşlar.
Evet bana bu neymiş arkadaşlar, hemen merak ettim. Oha!
Arkadaşlar bakın.
<gasps> Asrın! Ne çıktı lan?
Sen bana bak. Bak gel. Bak ben buradayım.
Asrın ben uçuyorum artık. Havalara bak şimdi. Adam buraya selamun aleyküm. Uça uça giriyorum alın şunu.
Bak ben de şeye giriyorum Nurettin adamların.
Ben de zıplayarak giriyorum al.
Ben artık korkunç palyaçoyum he. Merhaba. Kimsin acaba?
Benim Asrın yanındaki. Asrın bu arada bu pelerin çok güzel.
Bak şuna bak sen bak.
Bu ne?
Gel sana da vereyim gel.
Bu ne? Bir dakika. Uçmamı ver. Uçmamı ne verdi? Biraz önce verdi.
Yuh.
Os! Arkadaşlar! Bakın süzülüyorum. Asrın.
Hı.
Uçabiliyorum.
Nasıl?
Bak. Bak. Süzülebiliyorum bak bak. Dur. Uçayım bak şimdi. Süzülüyorum bak bak.
Tamam da. Arkadaşlar.
Ama ben 2 numaraya kullanacağım. Çok güzel çünkü uçabiliyorum.
Benim evim neredeydi? Arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bura benim evimmiş görün arkadaşlar resmen ya. Şimdi paramıza bakalım. Paramız 8000. Oh. Arkadaşlar bu alet çok güzel kaçmak için uygun diyebiliriz.
Asrın bu arada ben adamın mekandan silah çaldım, çalabiliyorum. <gasps> Asrın silah bak bak. Asrın gel bak.
Arkadaşlar ben kapı aldım. Artık her yerim korumalı. Hiç kimse giremez evime. Nurettin hariç.
Asrın.
Nurettin sen onu nasıl aldın?
Adam mekana gidip şeyin üstüne tıklıyorsun. Allah seni. O şeyin üstüne tıklıyorsun, kostümü alıyorsun. Asrın o çok korkunç değil mi? Altıma koyayım, çok korkunç. Şuna bak lan.
Geldim.
Asrın şuna bak, şuna. Asrın umurumda.
Arkadaşlar ben hemen gel benim aletten al. Benim evim bunun yanı.
Kardeşim ben zıplayarak geliyorum ki. Eyvallah hemen alayım. Ben bütün milletin o zaman barlarından bir şeyler çalarım artık. Asrın 4000'in birikmiş. 4000'in birikmiş.
Teşekkür ederim. 5000 oldu. Arkadaşlar 6390.
Oğlum bunda da varmış lan süzülme.
6000. Arkadaşlar ne oldu?
Oha!
Şuna bak şuna. Bak.
Nasıl yapıyorsun onu?
Pelerin. Pelerin sayesinde. Pelerinsiz yapamıyorum ki. Pelerin var benim arkamda bak. Ben pelerinle uçuyorum.
Pelerin ver.
O silah şeylerinden çıkıyor, silah kutusundan. Şu şekilde de şöyle uçuluyor.
Gel lan.
Süzülüyorum bayağı bir uzun süre Asrın.
Adama bak ya, beni kovalıyor.
Hop geliyorum baba. Mevzu derin. Asrın mekanına giriyorum. Bak bak.
Biri beni öldürdü.
Bak Asrın süzülüyor.
Biri beni öldürdü.
Nerede? Şu siren mi kafama?
He?
Siren kafama bak. Asrın bak.
Hayır.
Selamun aleyküm.
Siren kafa değil. Hani böyle bir senin kıyafetli var ya.
Benim kıyafetli mi?
Evet.
Onun senin yan mekandaki değil mi?
Hı.
Asrın bak.
Arkadaşlar 10.000'liğe yukarı çıkıyorum. Buradakileri yine geleceğiz.
Woohoo baba.
Şimdi birazcık biz para birikene kadar şöyle şuralarda bir yeri gezelim.
Asrın bak uçuyorum işte. Bak uçtum. Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel bir.
Arkadaşlar bu arada ben bunu uçmak için, yani kaçmak için kullanacağım. Bu arada param bayağı çok birikmiş. Şimdi harcıyoruz hemen.
Arkadaşlar şimdi şunun mekanına gidelim.
Ben harcadım bayağı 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 para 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 gitti abi.
Wow! Selamünaleyküm.
Bu kaç istiyormuş? 100 mü?
Hadi görüşürüz.
Ha, bu.
Uhu. Arkadaşlar gördünüz mü? Hemen şuradan benim mekana ateş ettim. Gidiyorum. Bir zaten gerek yoktu zaten gitmeme. Arkadaşlar
Acaba benim silahlarım ne olacak?
selam. Arkadaşlar zaten buradan giremezler.
Ben Asrın'ı bakayım ne yapayım.
Ne oldu?
Asrın bu ip atma makinesi. Ben bunu söyleyeyim. Bak. Ama pelerin daha güzel.
Hayır.
Lan oğlum. Şuna bak Asrın bak bak.
Arkadaşlar 7000 paramız birikmiş, hemen alalım. Buradaki şeyleri de alalım, dropperlar. 11.500'e dropper mı olur arkadaşlar?
Asrın.
Adam öldü. Beni öldüren adam. O benim. Silah aldım ben. Silaha koşturdum. Yani koşturdum.
Sen şey mi aldın? Kostüm.
Kostüm aldım. Bu arada ne biliyor musun? Şunu arkadaşlar, bunu nereye attım?
Bu arada ben uçuyorum artık Asrın bak. Bak uçuyorum. Asrın çabuk bak.
Bu ne?
Asrın. Uçuyorum ben. Bak. Asrın bak. Şşş. Silah kutusu niye çıkmıyor ya? Silah kutusu çıksın hadi. Aa çıkmış lan.
Yere. O benim, onu ben bir kere aldım.
Aa bak önümde. Alayım hemen hop. Ayı falan değil de hemen alır da. Aha, aldım. Hemen mekanıma gidip açacağım.
Selam.
Yuhuu. Babalarınız geldi. Hop inerim.
Sen benim mekanını nasıl ateş edersin?
Saldırmaya mı geldi? Zaten böyle bir adama nasıl saldırırsın?
Hı? Söyle hadi.
Allah! Saldırdı şerefsizler. Abi gitti ya. Eşyalarım gitti. Alırsın ben alırsın. Oğlum o kadar bütün eşyalarım gitti. Uçan avur gelsin lütfen.
Uçan al mı?
Hayır. Çok güzel bir şey geldi lan. Bakayım. Hız mı bu? Yani böyle azıcık zıplatıyormuş. Fena değil. Fena değil ama daha güzel çıksaydı keşke. Yani bu benim şey değil.
Hadi. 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 Hadi ne oldu? Şş, ne oldu? Hadi. Ne oldu?
Ben senin mekanındayım. Bak.
Ha. Adama bak lan. İşte böyle kaçarsın. Ölümüne koşarsın, ölümüne. Ölümüne koşarsın lan. İşte böyle ölümüne koşarsın. Hadi gel. Patlayın. Uçaklar.
Arkadaşlar şey düşmüyor ya.
Arkadaşlar ya bir türlü öldüremedim bunu ya. Aman boş verin ya öldürmeyi. Şuradaki 17.000 paramızı da alalım. Aman 18.000 paramız olmuş. 11.000'e dropper alalım. 19.000'e dropper var ha. Arkadaşlar çok değişik ya.
Bu arada arkadaşlar ben şu an oynamıyorum, çıktım.
Niye?
Arkadaşlar biraz canım sıkıldı.
Aman arkadaşlar yine girer.
Ama belki birazdan girebilirim yani. Dediği doğru. Ya da
3000 paramızı alalım.
girmek.
9970.
Aslı şarkı açmamı ister misin?
Yok ya. Şimdi olmaz. Şimdi yukarıyı tamamlayalım arkadaşlar.
Kevran. Sana dün yolladığım şarkı.
Hayır ya arkadaşlar, rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar rahatsız olsunuz değil mi? Bak onlar da evet diyor. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. Malı. 3000. 3000 mi? Attık mı? Arkadaşlar şöyle dropper'ın yanına hemen gidelim.
Asrın bir bakar mısın?
Aa, çok kötü.
Çok tatlışlar. Anam Asrın.
Yani sopalı.
Şuna bak, şuna şuna, şuna bak.
Arkadaşlar Nurettin mal. Şimdi 8000 paramız olmuş. Hemen şöyle
Arkadaşlar ben de sizin için oyun araştıra koyayım.
12.500 işte. Şöyle 3000'le buraya alalım. Oo, tabela mı verdim ben? 3000 liraya. Hello Neighbor mı? E ben Hello Neighbor'mışım. Arkadaşlar. Hello Neighbor'mışım. Bilmiyorum ha. Yine dropper başladı arkadaşlar. Evet şöyle.
Bu arada Mortal Kombat 11 bilen var mı arkadaşlar aranızda? Ben biliyorum PlayStation oyunu bilgisayara yükleniyorsunuz. Yükleyeceğim şimdi ve belki size onu çekebilirim. Ama bir tablet gibi şeylere yüklenmiyor.
Ama arkadaşlar çekemez.
Neden?
Çünkü ben de. Arkadaşlar çekemez.
Ha, ben onun bir çaresini bulurum yani. Ben gerekirse uygulamaya yüklerim. Çekerim onu Asrın'a atarım. O kanalına yükler yine.
Arkadaşlar bir görelim oyunu. Belki yükler o. Ben zaten bugün de buradayım arkadaşlar.
Asrın Kombat. Mortal Kombat'ı bilmiyor musun?
Nurettin Asrın ve Nurettin kanalına abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın.
Bu arada Kombat oyununu bilmiyor musun? Mortal Kombat 11.
Biliyorum.
Çok güzel dövüş oyunu kendisi.
Arkadaşlar dövüş oyunlarını seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya da herhangi sevdiğiniz bir oyun için. Tycoon'ları seviyorsunuz, o belli zaten. Bazılarınız sevmiyor olabilir. Ama biz çok seviyoruz Tycoon'ları.
Yani biraz seviyorum ben. Çok da seviyorum.
Ben çok seviyorum.
Yani
Arkadaşlar şimdi şuradan bir paramızı alalım.
arkadaşlar bu
Hemen buraya ışınlandık mı? Hoppala. Alalım.
arada arkadaşlar üzgünüm ama ben çekemeyeceğim Mortal Kombat çünkü satın alın diyor.
Hadi.
Onu belki ben abimden falan kredi kartını kullanıp alırım da şimdi alamayabilirim 82 TL.
Arkadaşlar bayağı çokmuş şimdi alması imkansız zaten.
Çünkü annem zaten benim böyle bir şey izin vermez ama yine abimden bir şekilde izin isterim, ben alırım. O çünkü böyle şey oynamayı seviyor.
Arkadaşlar Nurettin'i duydunuz.
Onun garantisini de vermeyeceğim. Yani belki bulamayabilirim.
Arkadaşlar bu silah bir işe yaramıyor zaten.
He bu arada arkadaşlar bilgisayarlar Brawl Stars yüklemeyi bilenler lütfen yorumlara yazsın bilenler.
Yorumlar yok arkadaşlar. Çünkü bura çocuk kanalı ya. Arkadaşlar yine buradayız. 12.000 paramız birikmiş. 15.000 paramız olmuş.
Ben bir internetten bilgisayar oyunlarına bakıyorum, geliyorum hemen.
Arkadaşlar gitti. 15 paramız varmış. Şimdi dropperları alalım. 9500 mü? Bakayım gerçek. Ana gerçek. Hadi al hadi al. Al al al. Arkadaşlar aldık. 24.000 mi arkadaşlar? Bu bölümü imkansız bitirmemiz. Ama imkanlı da. Bayağı uğraşmamız lazım yani. 30 dakikada falan biter zaten. Arkadaşlar şimdi ben 1500 oyun parasını alamıyorum. Robux'um yok çünkü. Şunu atalım da gezinelim.
Arkadaşlar geldim eve. Şu an tabletimi şarjı takıp oyunlara bakacağım.
Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Gezmek çok iyi.
Sen niye şarj olmuyorsun?
Hele. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Oh kafayı vurdu. Ya da karakter kafayı üşüttü arkadaşlar. Bakın oraya takılır. Arkadaşlar takılmadı ya.
Bilgisayar oyunları.
Arkadaşlar bilgisayar oyunları diyor şu an çünkü bilmiyor bilgisayar oyunlarını. <laughs> Arkadaşlar sesini duyan vardır. Gördünüz mü arkadaşlar sesi?
GTA 5'i yüklemeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar
Artık olursa onu çekeceğiz.
ben hemen kendi mekanıma gidiyorum. Sonic. Kötü ama. Beni yanlış anlamayın yani. Arkadaşlar benim yerim neresiydi? Heh, benim yerim burasıydı arkadaşlar. Şuna şu tabelaya tutturduk mu? Dur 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 dur. Hoppala. Şuradan paramıza bakalım. Paramız 16.000. İyi birikmiş, 21.000 paramız oldu. Ama 22.000 paramız oldu. Benim hesaplamam çok kötü değil mi? Nurettin.
Evet.
Arkadaşlar ses geliyor ya.
Evet, sonra
Şimdilik arkadaşlar. Aa! Evimin eve ne düşmüş? Silah düşmüş arkadaşlar.
ve bakalım ne çıkacak. Tıkla.
Arkadaşlar baktık.
Aldı.
Ne çıktı?
Onu tıkla.
Bakalım.
Şu an çalıştı arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne çıkıyor?
Pelerin.
Pelerin. Nasıl uçulduğunu göstereyim mi? Tak onu.
Arkadaşlar pelerin.
Uç. Versene mi? Bir dakika. Verir misiniz?
Arkadaşlar şimdi uçmayı öğretecek bana Nurettin.
Şu şekilde. Ama sen de yapamayabilirim. Niye bu uçurmuyor seni havaya? Bu seni havaya uçurması lazım. Arkadaşlar herhalde Asrın biraz sıkıntısı var. Çünkü bunu havaya uçurması lazım. Havaya uçurup yapıyoruz da. Anam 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 anam. Anam.
Arkadaşlar.
Aslında uçamıyoruz. Herhalde o bilgisayarlarda uçuyor.
Arkadaşlar beni öldürdüler ya. Pelerin de durmuyor. 10.000. 32.000 paramız oldu. Aman 33.000. 34.000. Benim hesaplamam çok yanlış arkadaşlar ya. Demin öğrettim.
Aynen.
12.500'e burada upgrade. Lan. Bu ne? Gazıkladılar beni. 15.000 de bunu alalım. 25.000 mi bu plane? Arkadaşlar 25.000'e şey var. 25.000'e ne vardı? 25.000'e arkadaşlar kostüm var. Şimdi 4.000 paramız alalım. Şimdi şey oldu 11.000. Arkadaşlar biraz bekleyelim, biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar şimdi 40.000 paramız oldu. Video devam ediyoruz. Bu arada 28 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar bunları da yaptıktan sonra videomuzu bitiriyoruz. Şimdi 15.000'e bu varmış, alalım hemen. Bu ne acaba? Pencil Sword diyor arkadaşlar. Kılıç ama gerek yok. Arkadaşlar 24.000'e Dropper'ı da koyalım. Ha, Dropper değil bu. Ama 50-60 para falan geliyor arkadaşlar. Bayağı çok. Bir 10 dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar ben. Ya da 5 dakika. Şeyler bitince bu işte bunlar videoyu bitiririm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.